Nasıl Bir Ekonomi TV'ye hoş geldiniz. Ben Özder Şeyda Uyanık. Farklı alanlarda nasıl bir ekonomi olduğunu birlikte öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün de pırlanta ve mücevher sektörüne göz atacağız. Ama önce verilere bakalım. İnsanlık kadar eski oluşumu, zor bulunması ve çıkarılmasıyla pırlanta hep çekici bir mücevher olmuştur. Özellikle kadınların çok sevdiği bu parlak taş, aşkın sembolü olmanın yanında yüksek değeriyle her dönem filmlere de konu olmuştur. Pırlanta fiyatları son yıllarda dalgalı bir görünüm izliyor. Pandemiyle birlikte kısa bir bocalama sürecine giren fiyatlar çabucak silkelenerek dünyada ertelenen taleple birlikte 2022'ye dek bir yükseliş trendine girdi. 4500 dolar seviyelerinden 6700 doların üzerine kadar çıkan pırlanta fiyatları 2022 ile birlikte öyle bir gerileme yaşadı ki 3500 doların altına kadar geriledi. Aynı dönemler Türkiye'de de kurlardaki değişim ve altın fiyatlarındaki oynaklık pırlanta işini yapanları derinden etkiledi. Değişen harcama alışkanlıkları özellikle genç kuşağın pırlantaya bakışını değiştirdi mi? 2015'te piyasada yer almayan laboratuvar pırlantaları 10 yılda sektörün 5'te 1'ine erişti. Bu durum fiyatları ve talebi nasıl etkiledi? Zenginlik ve aşk sembolü olan bu taş hem üretiminde hem satışında nasıl bir ekonomi barındırıyor? Şimdi 3 kuşaktır pırlanta sektöründe olan ve kapalı çarşının her daim merkezinde yer alan Molu ailesinden detayları öğrenelim. Konuğumuz Molu Mücevher Yönetim Kurulu üyesi Enes Molu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz böyle ofisinizde bizi ağırladığınız için. Böyle yaptığınız iş mücevher, pırlanta, gösterişli bir iş. Bu iş gerçekten zengin işi mi?
Tabii bizim işimizin çeşitli segmentlere, çeşitli kitlelere hitap eden farklı yapılış tarzları olabilir. Takı insanlık tarihi boyunca her zaman kullanılmış, hiçbir zaman takısız bir medeniyet olmamış. Dolayısıyla bugün de takı insan hayatının çok önemli bir parçası. Bunu sadece lükse sınırlandırmak doğru olmaz. Mutlaka lüks tarafı var. Biz de daha çok lüks tarafındayız kendi şirketimiz ve markamız olarak. Ama daha çok geniş kitlelere hitap eden birçok marka, birçok işletme de tabii ki var. Dolayısıyla sadece zenginlere özgüdür takı demek doğru olmaz, hakkaniyetli de olmaz.
Peki böyle birçok farklı konumlandırmalı firmalar da var, markalar da var. Bu pırlanta tarafından ve mücevheri geniş taraftan alırsak pırlanta fiyatları mesela tasarımlarda nasıl belirleniyor? Bu mücevhere ham maddelerin, altının, pırlantanın ya da elmasın, farklı taşların etkileri var.
Doğru.
Nasıl belirleniyor bu fiyatlar ya da burada temel unsurlar nelerdir?
Pırlanta tabii bizim ürettiğimiz mücevherlerin çeşitli ham maddeleri var, çeşitli girdileri var. Bunlardan bir tanesi altın, bir tanesi pırlanta ve bunun yanında birçok değerli kıymetli taş da safir gibi, zümrüt gibi, yakut gibi kullanıyoruz. Pırlanta fiyatı belirleyen en önemli girdilerden biri diyebiliriz tabii ki. Pırlanta fiyatları dünyada büyük pırlanta ticaretinin yapıldığı borsalarda, özellikle Belçika'da, Antwerp şehrindeki borsada ve bunun yanında da büyük hacimli ticaretin olduğu Hindistan ve Dubai borsalarında belirleniyor. Genel ekonomik gidişat hem Asya'da hem Amerika'da hem dünyanın geri kalan yerlerindeki pırlantaya olan talep, burada faiz koşulları, diğer emtiaların hareketleri aslında hepsi birleşerek pırlantanın fiyatını belirlemiş oluyor.
O altın gibi bu ham madde, mücevher ham maddesi diyelim, taşların fiyatları da makroekonomik dengelerden etkileniyor.
Makroekonomik dengeler tabii ki etkiliyor ama pırlantanın fiyatının altının fiyatıyla direkt korele olduğunu söylemek doğru olmaz.
Peki bu küresel pırlanta piyasasında büyüklüğü bilebiliyor muyuz? Çünkü kayıt dışına da çok kaçabilen bir alanı var.
Maalesef. Evet.
Ve mesela güvenlik tarafında da zafiyet oluşturan bir madde aynı zamanda.
Evet. Doğru. Doğru.
Bu büyüklük bilinebiliyor mu? Ya da bu büyüklükte Türkiye nerede?
Çeşitli tahminler var, çeşitli raporlar var. Pırlanta tarafını ele alacak olursak bizim çıplak pırlanta dediğimiz, yani mücevhere dönüşmemiş ama ham halde de değil, kesilmiş, yani yarı mamul diyelim. Pırlantanın toplam dünyadaki hacminin 80 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Ama mücevher tarafına gelecek olursak bitmiş mücevher hacmi de mücevher piyasasının total büyüklüğünün 250 milyar dolarla 350 milyar dolar arasında değiştiğine yönelik tahminler mevcut.
Tabii orada bir katma değerli bir ekonomiye dönüşüyor.
Tabii, tabii.
Şimdi yarı mamul dediniz. Şimdi ham madde olarak aslında elmas, pırlanta, siz de böyle ben hayal kırıklığı olarak tanımladım. Çok o kadar gösterişli ve çekici bir şey değil. Bu süreçler nasıl size gelene kadar, mesela bu ham madde, bu taşlarda süreçler nasıl işliyor?
Pırlanta mucizevi bir maden. Çünkü çok kendisini diğer birçok madenden ve maddeden ayıran özellikleri var. Dünyanın bilinen hem insan yapımı hem de toprağın altından çıkan bütün maddeler arasında bilinen en sert madde.
Işığı geçirgenliği çok yüksek oranda olan en şeffaf madde.
O yüzden o kadar ışıltılı gözüküyor.
Evet, o yüzden o kadar ışıltılı. Çünkü ışıkla olan interaksiyonu çok kuvvetli. Pırlanta birçok başka aslında madde gibi madenden, toprağın altından çıkıyor. Bu madenler Güney Afrika'da, Kanada'da, Avustralya'da ve Rusya'da daha çok bulunan çok büyük sabit sermaye yatırımlarıyla kurulan madenler. Buradan çıkan ham madde, ham pırlanta, İngilizce ifadesiyle de rough diamond, kesiliyor ve bizim bildiğimiz o ışıltılı, olağanüstü çekici ve de sonsuza kadar da yaşayacak olan pırlantaya dönüşüyor. Kesim merkezleri de daha çok Hindistan ve İsrail. Ama Hindistan son 20 senede ucuz iş gücünün de getirmiş olduğu ve devlet desteğinin de, devlet teşviğinin de getirmiş olduğu itici güçle diyelim bu konuda çok ciddi bir uzmanlık oluşturdu ve bugün madenden çıkan pırlantaların %90'dan fazlası Hindistan'da satılıyor, Hindistan'da kesiliyor ve ardından da büyük dünya borsalarında bizim gibi mücevherciler tarafından alınıyor. Bu borsalarda Antwerp'te, Belçika'da en önemlisi bizim de çalıştığımız borsa.
Ha, şimdi borsalara geldik. Hı. Hı hı.
Bunun dışında Hindistan'da daha küçük çaplı olmakla birlikte pırlanta borsaları mevcut ve Dubai'de de biliyorsunuz orada vergi yükü çok az olduğu için birçok finans merkezi oraya doğru kaydı.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde pırlantanın da ticareti ciddi bir oranda son yıllarda Dubai'ye doğru kaydı ve Belçika'dan pay çaldı.
Şimdi biz pırlanta deyince böyle işte mücevher, aslında pırlanta dediğiniz gibi bir ham madde, bir taş. Bunun da bir piyasası var. İşte Belçika'da dediniz, Hindistan'da yapılıyor. Şimdi bu süreç işte ham madde çıktı, Hindistan'da kesildi, işte Türkiye'ye geldi ya da siz oradan mı direkt alıyorsunuz ya da Belçika'da borsadan mı direkt alınıyor? Bunun yurt içinde de yapılışı bir piyasası var, biliyoruz.
Evet, doğru. Evet, doğru. Biz Türkiye tarafında Borsa İstanbul'un altında faaliyet gösteren kıymetli taş ve madenler
Bu süreçler nasıl işliyor? Hı hı.
borsası var. BIST'e bağlı. Biz de oraya kayıtlı işletmelerden bir tanesiyiz. Orası aracılığıyla Belçika'dan genellikle ithalatımızı yapıyoruz. Çünkü Türkiye'de bir pırlanta madeni olmadığı gibi pırlanta madeninden çıkan ham taşları işleyerek pırlantaya dönüştürecek bir endüstri de şu an için yok. Dolayısıyla Türkiye'de kullanılan pırlantaların tamamı yurt dışından alınıyor.
Bizim bildiğimiz şekilde Türkiye'ye geliyor.
Evet, sizin bildiğiniz hemen kafanızda pırlanta denildiği zaman canlanan şekli kesilmiş bir pırlantadır.
Bunların hepsi yurt dışından, Belçika'dan ya da Dubai'den, oradaki borsalardan satın alarak Türkiye'ye giriyor.
Burada da bir tasarım süreci, bir hikaye, akabinde de bir ürün, bir koleksiyon ve son olarak da bir pazarlama süreçleri.
Doğru. Evet.
Ne?
Doğru.
Aslında sizin yaptığınız tamamen bu.
Evet.
O taş geldi ve artık Molu Mücevher'e girdi.
Doğru.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Evet.
O hikaye anlatıcılığı, tasarımlar, satış süreçlerinde.
Evet.
Özellikle de burada tasarımcı ve satışçıların da önemine dikkat çekmek istiyorum.
Doğru. Evet. Biz katma değerli bir iş yapıyoruz. Tasarımın çok önemli olduğu bir iş yapıyoruz. Tabii ki kullandığımız pırlantanın ve diğer birçok değerli taşların kalitesi de çok önemli. Onları da seçerken çok ciddi bir emek ve titizlikle seçiyoruz ve altınımızı, pırlantamızı kullanacağımız diğer kıymetli taşları aldıktan sonra dediğiniz gibi tasarım süreci işin içine giriyor. Tasarım ekibimizle birlikte oturuyoruz. Nasıl bir koleksiyona ihtiyacımız olduğunu tartışıyoruz. Günün modasını, renklerini, o esnada trendin nereye gittiğini tartışıyoruz.
Tabii bütün trendleri takip ediyorsunuz.
Bütün trendleri, tabii biz moda trendlerini çok yakından takip ediyoruz. Bununla ilgili araştırmaları okuyoruz. Üzerinde ciddi çalışıyoruz. Çünkü mücevher kıyafetle birlikte tabii ki kullanılıyor ve o trendi de yakalamamız gerekiyor.
Aynı zamanda tüketim trendi de var bunun içinde. Bir de marka çalışmaları için, pazarlama için bir sosyal medya trendleri de son yıllarda tüketimi çok etkiliyor.
Doğru. Doğru.
Çünkü bunlar da giriyor sanırım işin içine.
Doğru. Bunların hepsi çok önemli etkenler. Çünkü biz bir hikaye anlatıyoruz aslında. Markamızın hikayesini, koleksiyonun hikayesini, insana değecek hikayeler anlatıyoruz. Dolayısıyla trendleri çok doğru takip etmemiz, sosyal medyada kuvvetli bir varlık göstermemiz, bizi arayanların bizi doğru bir şekilde tanımasına imkan verecek içerikler üretmemiz gerekiyor. Bu konuda da gerçekten ciddi özen ve emek gösteriyoruz.
Bu tabii şimdi marka zikretmeyeceğiz. Birçok markada da tasarımlarda işte belki de marka damgasına bile gerek duyulmuyor. O tasarımı gördüğünüz zaman o marka olduğunu anlıyorsunuz. Tasarım süreci böyle bir şey. Bir de yıllardır hep böyle kapalı çarşıda da bilinir. Usta bu tasarımlarda. Ustanın önemi nedir pırlantada, mücevherde?
İşçilik çok önemli. Çünkü siz ne kadar bir hikaye anlatırsanız anlatın, altını doldurmadığınız zaman o hikaye çok hızlı bir şekilde ortadan kalkıyor. Çok zor yetişiyor bizim sektörümüzde usta. Yaptığımız mücevherlerin, ürettiğimiz, tasarladığımız mücevherlerin hepsi tamamen elde üretiliyor ve en Sade mücevherimizin dahi üzerinde en az 3 farklı ustanın el emeği, göz nuru var ve bir ustanın ben gerçekten ustayım diyebilmesi için 15 yıldan fazla sürede tezgahın başında sabah akşam çalışması gerekiyor. Biz de kendi üstümüze düşeni yapmaya gayret ediyoruz. İyi ustaları destekliyoruz ve çırak usta ilişkisinin devamı için sektöre katkı vermeye gayret ediyoruz.
Bu sektörde hala devam eden bir ilişki.
Evet, evet, hala bizim sektörümüzde usta çırak ilişkisi kuvvetli bir ilişki ve iyi ustalar da gerçekten el üstünde de tutuluyor ve buna paralel kazançlar da elde ediyorlar.
O herhalde.
Doğru tasarımı yapmak için de tabii ki ciddi bir gusto, birikim, bütün dünyayı takip etmek, çünkü çok küresel bir iş yapıyoruz. Rakiplerimiz neler yapıyorlar hem yurt içinde hem yurt dışında. Onlarla başa baş rekabet edebilir halde olmamız gerekiyor. Doğru tasarımı doğru bir ekiple, doğru bir usta ekibiyle ürettiğimiz zaman ortaya tabii gerçekten nesilden nesile aktarılacak, miras kalacak mücevherler ortaya çıkıyor.
Evet, bir de zamansız hem bu işin bir tasarım olmayan tarafı var. İşte bu herkesin bildiği tek taş, beş taş, su yolu gibi, işte bunlar tasarımsız ürünler. Orada mesela ne öne çıkar? Şimdi tasarımda bir markayı görebiliyoruz. Ama tasarım olmayan, diyelim ki bir yatırım yapmak istiyoruz. Yani mücevher, pırlanta iyi bir yatırım aracı mı bu arada? Ya da tasarım olmayan modeller de bir yatırım aracı olabilir mi?
Mücevheri bir yatırım aracı olarak görmemek gerekiyor.
Hı.
İyi bir yatırım değil. Zaten pırlanta fiyatları da son yıllarda daha ziyade aşağı yönlü bir seyir izledi. O yüzden yatırım olarak görmemek gerekir. Çünkü üzerinde en basit dediğimiz, en az tasarımı var dediğimiz su bileziklerin, su kolyelerin, tek taşların bile ciddi miktarda el emeği ile üretilen şeyler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu bir kazanç ümidiyle bugün aldım yarın daha yüksek bir fiyattan satarım diye düşünmek doğru değil. Burada insanın iyi işçilikle söylenen özelliklerin gerçekten o mücevherde olduğunu teyit edecek güvenilir bir mücevherciden alışveriş etmesi ve de takan kişinin kendini mutlu hissetmesi bizce daha doğru.
Tam orada işte güvenilirlik girince işin içine. Şimdi son yıllarda hem biliyoruz laboratuvar tarafı çok girdi bu işin içine. Hem de bir sahte kavramı vardır. Bunlar nasıl ayırt edilebiliyor?
İkisini birbirinden ayırmak gerekiyor. Sahte dediğimiz şeyler daha çok halk arasındaki ismiyle de zirkon vesaire gibi taşlar. Bunlar hiçbir kıymeti olmayan, tamamen taklit, pırlantaya benzeyen ve pırlanta olmayan taşlar. Yani kristal gibi düşünebilirsiniz bunları. Bu tamamen kötü niyetle eğer müşteriye söylenmediyse satılan şeylerdir. Tabii ki söyleyerek ve doğru değerinde de satıldığında hiçbir mahsur yok ama pırlanta yerine satıldığında bu bir dolandırıcılık olur. Bunun dışında özellikle son 5 yılda daha çok ismi duyulan sentetik pırlantalar var. Sentetik pırlanta toprağın altından çıkmayan bir pırlanta. Adı üstünde sentetik, makinelerde insanlar tarafından üretilen ve kimyasal özellikleri madenden çıkan pırlantayla aynı olan maddeler. Bir pırlanta yeryüzünün aşağı yukarı 5 ile 6 kilometre derinliğinde, olağanüstü sıcaklıkta, magmanın üst çeperinde ve çok büyük basınç altında karbon atomlarının birbirleriyle bağ yapması neticesinde milyonlarca yıl boyunca oluşuyor. Zaten pırlantayı özel kılan, kıymetli kılan da bu kadar uzun bir süreç boyunca ve bu kadar zorlu şartlar altında oluşuyor olması. Fakat sentetik pırlanta yeryüzünde bu doğal ortamın taklit edildiği reaktör dediğimiz büyük makinelerin içerisinde bir ayla 6 hafta arasındaki sürelerde imal edilebilen bir şey. Dediğim gibi kimyevi olarak bunları gözle ayırt etmek mümkün değil. Çünkü kimyevi olarak aynı şeyler, ancak deneyimli ve doğru teçhizatı olan bir laboratuvar tarafından aradaki farklar anlaşılabilir. Burada doğru sertifikasyon, doğru mücevherci, güvenilir bir yerden alışveriş etmek önemli. Tabii ki sentetik pırlantayı sentetik olarak satan birçok saygıdeğer ve güvenilir, özellikle yurt dışında, Türkiye'de de başladı markalar var. Yani bunlara söylenecek zaten hiçbir söz yok. Çünkü neyin ne olduğunu söyleyerek doğru fiyatta satıyorlar. Ama tabii ki maalesef şöyle bir risk olabilir. Sentetik pırlantayı doğal pırlanta gibi satmak gibi bir risk olabilir. O yüzden de dediğim gibi çok sayıda güvenilir ülkemizde mücevherci ve mücevher işi yapan şirketler var. Onları tercih etmek doğru olur.
Burada tabii güvenilirlik işin içine girince böyle son olarak da hem dedim o kısma değinelim, biraz daha geleneksel alanda olsun. Şimdi biz annelerimizden biliriz, işte çarşıda herkesin böyle bir geleneksel aile kuyumcuları vardır. Ama son yıllarda bu daha tasarım, markalar, modeller ve Çıktıkça ya da işte daha markalaşma arttıkça diyelim, biraz daha o geleneksel kuyumculuktan da çıkmaya başladık. Şimdi burada o güvenilirlik sadece markaya mı yoksa o geleneksel olana mı?
Evet, bizim bizim ailemizde 70 yıla yakındır kuyum ve mücevher sektöründe.
Nasıl evriliyor burada? Hı hı.
Dolayısıyla güvenin ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizim işimizin temelinde gerçekten güven yatıyor. Ben Amerika'da jemoloji, yani kıymetli taş eğitimi de aldım. Bu işi dünyada en iyi yapan laboratuvarın okulunda okudum ve jemolog, kıymetli taş uzmanı oldum. Orada da bize anlattıkları daha ilk derste teknik tabii ki çok önemli ama her şeyden önce biz bir güven işi yapıyoruz. Sizin güvenilir insanlar olmanız, örnek insanlar olmanız lazım diye ilk derste, birinci derste anlattıkları şey buydu. Bu tabii çok gerçekten bizim de önem verdiğimiz bir şey. Çünkü bizim satış ekibimize de hep anlattığımız, müşterilerimize de anlattığımız şey şu. Evet, sattığımız şeyin kendisi kıymetli. Ama bizim en kıymetli mal varlığımız ismimiz.
Evet.
İsmimizi tertemiz tutmamız gerekiyor. Verdiğimiz sözlerin arkasında durmamız gerekiyor. Müşterimize sattığımız şeyin sattığımızı söylediğimiz şey olması gerekiyor. Fakat bu sadece güvenilir olmakta yeterli değil. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi son özellikle 10 yıldır bütün dünyada devam eden bir trendin sonucu olarak markalı mücevher, arkasında bir büyük markanın olduğu mücevherler, daha nitelikli tasarımlar, daha tasarım markayla özdeşleşmiş deriz mesela. Hemen baktığınız zaman hangi markanın tasarımı olduğunu anladığınız mücevherler gittikçe aile kuyumcularından pay çaldı veya öyle demeyelim de şöyle diyelim, markasız kuyumdan markalı mücevher gittikçe pay çaldı.
Hı.
Çünkü dünya da değişiyor. Dijitalleşmeyle birlikte, sosyal medyanın yayılmasıyla birlikte ve hikayenin öneminin daha çok artması, kuşakların tüketim alışkanlıklarının değişmesiyle birlikte markalı mücevher daha çok talep görür, daha çok rağbet görür hale geldi.
Kuşakların tüketim alışkanlıkları.
O noktada tabii ki doğru hikaye, doğru tasarım ve de garanti olarak artık bir kişinin değil de bir markanın arkasında durduğu mücevher, perakendenin aslında diğer kollarında olduğu gibi bizim işimizde de ön plana çıkmaya başladı.
Peki ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için de güzel bilgiler verdiğiniz için de.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Pırlanta ve mücevherin barındırdığı ekonomiyi yakından inceledik. Farklı alanlardaki ekonomileri konuşmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.